Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Dolar tarafındaki daha önce sizler için belirttiğim yeşil çizgi üzerinde tutmaya çalışan bir hareketlilik hala devam eden süreçte aktif olarak gerçekleşmiş gibi durmuyor arkadaşlar. Bu bölgenin altına bir şekilde baskılanıyor ve bu bölgenin altında kuru götürmeye çalışıyorlar. Zaten Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalara da baktığımızda sürecin özellikle seçim dönemine kadar bu şekilde yavaş hareketlerle gideceğini gösteriyor, işaret ediyor. Yani günübirlik uçan kaçan hareketlerden ziyade daha yerinde ayağa sağlam basan hareketlerin olabileceğini düşünürüz. Çünkü bu noktada cari açık vesaire fazladan falan bahsediyorlar. Bu noktaları iyi analiz etmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu ilerleyen süreçlerde tabii ki daha önce geçen sene uygulanmaya çalışılan modele tekrar dönülecek mi? Yani seçim kazanılırsa, mevcut hükümet seçimi kazanıp ondan sonraki süreçte tekrar T L'yi değersizleştirmeye, ihracatı arttırmak adına devam edecek mi? Çin modeli diye uygulanan model tekrar gündeme gelecek mi? Bu kritik soruların başında geliyor arkadaşlar. Bu noktada kendi düşünceleriniz tabii ki ne olduğu da önemli. Hükümet hangi politikayı uygular veya seçimlerin sonucu nasıl olarak karşımıza çıkabilir? Bu noktada gerçekten belirsiz bir dönemin içerisinden geçtiğimiz için bu noktada ben hep söylüyorum, dünya piyasasında da altını ön plana tutacağımız bir dönemin yakın olduğunu görürsek altının özellikle iki bin yirmi üç yılında güvenli bir liman olmaya devam ettiğini ve güvenli limanların içerisinde de özellikle bu yıl kendini gösterebilecek bir ürün olduğunu net bir şekilde ifade ediyorum sevgili dinleyicilerim, takipçilerim. Yani bu noktada özellikle yarım yamalak iş yapmak yerine adam gibi iş yapacağım diyen insanlar bir şekilde altını portföyünde bulundurur ve özellikle bir parçaya bölecek olursak portföyü, portföyün ağırlığını altına verir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bu noktada ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Her seviyeden, her kademeden altın biriktirmeye devam ederim. Altının önünün de ilerleyen süreçte daha da seri hareketlerle yukarıya gidebilecek potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Şimdi F E D toplantıları vesaire arkadaşlar, F E D'in faiz artışı gelecek, şu gelecek, böyle olacak falan birçok açıklama geliyor. Ben bunları şöyle görüyorum arkadaşlar. Yani F E D geçtiğimiz yıldan beri yani hep faiz arttırıyor ama geldiğimiz nokta bakın hiç yükselmez dedikleri alan nasıl yükseldik arkadaşlar. Ya neler konuşuldu, neler söylendi ama bugün altının geldiği noktaya bakın, diplerden aldık, tepe noktalara kadar şimdi getirdik. Bu noktanın en son tepe olduğunu ben düşünmüyorum. Tabii ki burada piyasa yapıcı burası tepedir abi der, düşürür, üç beş ay silkeler, orasını bilemem. Çünkü altın yavaş hareket eder ama Verdiği zaman da sert hamlelerle, sert hareketlerle fazlasıyla beklettiğinde sabırları ne kadar zorlasa da elinde sonunda güzel kazanımların getirebileceği noktaya çıkar. Bakın abi burada direnç noktasının üzerinde tutunmaya çalıştı, tutunamadı. Altın buradan sonra alım fırsatı verir diye zaten konuştuk. bin yüz kırk üç bölgeleri, bin yüz elli bin yüz kırk üç bölgelerinin arası. Ya bu alan bir alım fırsatıdır arkadaşlar. Alttaki destek noktasından bir kendisine referans alma gereksinimi duyarsa, bu bölgeye kadar altını düşürürler, insanları silkelemek adına hareket yaptırırlarsa gerçekten güzel bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkabilir. Ama ben hiçbir zaman üzülmem arkadaşlar. Çünkü altını biriktirmek olarak gördüğüm için elimde geçen parayı, yani yatırım yaptığım alanlar dışında arttırdıklarımı hep altın biriktiririm. Yani bunun fiyat benim için bin yüz altmış üç olsa da önemli değil. dokuz yüz yetmiş sekiz olsa da önemli değil. Geçtiğimiz yaz döneminde ben çok söyledim. Bakın arkadaşlar bu bölgeler gerçekten güzel yerler. Bu bölgeler yükselerek gider. Şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Dünyada gerçekten enflasyon var diyerekten her ürün aşırı yükseldi, aşırı pahalandı ve bir süre sonra bu talep de bitecek. Çünkü nereye kadar insanlar alacak, nereye kadar bugün alıyorum yarın kâr edeceğim diyecek. Bu dünyada mutlaka dengeler yerine oturacak, taşlar yerine oturmaya başlayacak. O günden sonra zaten ciddi hareketlilikleri net bir şekilde göreceğiz. Nerede yanıldığını insanlar o zaman anlayacaktır. Ben böylesi bir süreç evriminde altından yana olduğumu açıkça ifade ediyorum. Tabii ki arkadaşlar bu kimseye al veya sat tavsiyesi değildir. Tamamıyla insanların kendi inisiyatifine kalmıştır. Yatırım yapmak, ürünleri değerlendirmek. Evet arkadaşlar, diğer taraftan gümüşün ons tarafı bugün daha önce belirtmiş olduğum direnç seviyesine geldi. Bakın buradan satış yedi. Gümüş düşüşlerde alım fırsatı veriyor diye her zaman söylüyorum. Çünkü gümüş geleceğe açık ve gerçekten parlak bir ürün olduğunu düşündüğümü bir kez daha sizlere bu videoda da söylemek istiyorum. Abi gümüş ne kadar uzaklaşırsa uzaklaşsın, aşağı desteklerine ne kadar çok gevşerse gevşesin, ben üzülmem, mutlu olurum. Yukarıdan almış olsam bile üzülmem. Çünkü gümüş saatler içerisinde aldığını tekrar verecek potansiyelde bir üründür. Gümüş yükseliş dalgası başladı mı anında sert hareketlerle yükselişini gerçekleştirebilecek üründür. Olur da gümüşte saatlikte ciddi düşüşler olursa ben sadece al fırsatı olarak değerlendiririm. Aşağıda on iki T L bölgeleri görünüyor. Eğer bu bölgelere gelme ihtimali olursa, bu bölgelere yaklaştırırlarsa gerçekten alırım arkadaşlar. Çünkü hep söylüyoruz, sanalda özellikle satılan gümüşün gramı ile fiziki olarak satılan gümüşün gramı arasında neredeyse iki kata yakın fark var. Fiyat farkı var burada. İnternetten de araştırabilirsiniz. Gidip kuyumculara da sorabilirsiniz. Yani gümüş mutlaka kendisi bir şekilde değerini bulacak. Kendisi yerine gelecektir arkadaşlar. Yani bu dünyada gümüşe ihtiyaç varken ve arzı kısıtlı bir ürünken gümüşün de ya arkadaşlar böyle ucuz kalmasını ben düşünmem. Ben anlam veremem. Tabii siz ne düşünüyorsunuz? Sizin düşünceniz nedir? Orasını da Bilemem. Sizlerden de arkadaşlar bu konuda düşüncelerinizi de yorumlarda belirtmenizi isterim. Bakın abi, Borsa İstanbul'a gelelim. Çok soran var. Borsa İstanbul tarafında destek falan dinlemiyor diyen bazı arkadaşlar var. Arkadaşlar bu noktayı biz daha önce çizdik. Bu bölgeye kadar bir şekilde borsayı düşürmeleri normal. Bu bölgeye kadar borsanın düşmesi normal arkadaşlar. Siyah destek alanından tekrar destek bulup devam etmesi de normal. Aşağıdaki siyaha kadar gelmesi de normal. Şimdi seçim dönemine gidiliyor. Seçim dönemine gidilirken borsa düşmez diye söyleniliyor. Hep söylenilen bir nokta var. Arkadaşlar ya şu olursa düşmez, bu olursa düşmez diye bir nokta yok. Keşke borsa biraz düşsün, biraz yavaş yavaş seyir halinde destek noktalarına çekilsin ve ürünler bu üst üste sert yükselişlerde biraz durağan döneme gitsin. iki üç ay vesaire yatay süreç keşke olsun ki insanlar bugün yaptığı yatırımları üç beş ay sonra daha net bir şekilde meyvelerini yiyebilsinler. Ben bunu düşünür, bunu savunurum arkadaşlar. Benim gibi düşüncede olan arkadaşlarım da zaten bunu görüyorlardır. Ya en azından bir ürün altmış liraysa yarın iki aylık yatay bandın sonunda kırk beş elli T L'yi alabilirsen seneye zaten bu enflasyon ortamı devam ederse, bu yeni kurulan hükümet enflasyona karşı adımları somut olmazsa yine yükselişler devam eder. Bu sene aldığın meyvesini seneye yemen çok mantıklı olur. Ama tabii ki söylediğim şartlar oluşursa, enflasyon ortamı devam ederse, enflasyona etkin bir mücadele gelmezse ve buradaki yatay hareketlilikler endeks fazla düşmeden hisseler düşüyor olabilir. Hikayesi sağlamsa gerçekten mantıklı ve gelecek yıllara dönük yatırım yapılabilecek noktaya insanları teşvik edenler olur. Bunları anlarım. Ama arkadaşlar bazı insanlar ya şunu alın akşama şu olacak, bir ay sonra bu olacak, yani üç yüz lira olacak, beş yüz lira olacak gibi sallıyorlar. Arkadaşlar böyle durumlarda o ürün üç yüz beş yüz belki olur ama sizin o zaman içerisinde kaybettiğiniz, yani nasıl söyleyeyim, gençliğiniz olur, huzurunuz olur, mutluluğunuz olur, aile huzurunuz olur. Lütfen bunları kaybetmeyin. Siz mantıklı, sağlam hisselere, güvenli hisselerde yatırım yapmak önemlidir. Tabii ki tahtası çok yavaş yükselen, insanı bıktıran ürünlerde de fazla bulunmamak gerekiyor. Burada da sepet yapmak en mantıklısıdır. Çünkü bankacılık sektörü, ulaşım sektörü vesaire, diğer enerji olsun, gıda olsun. Yani burada bir tarafa yatırım yaparsanız bir tarafta olumsuz bir haber orayı düşürür, diğer taraflardaki yükselişi kaçırabilirsiniz. Bu noktada sepet yapmanın borsa tarafında çok büyük bir avantajı olduğunu hatırlatarak videoyu sonlandırmak istiyorum. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Altın tarafının özellikle bu yıl ve önümüzdeki süreç içerisinde mantıklı olan birikim aracı olacağını düşündüğümü sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yolda kalmadığımız güzel günlerde birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek üzere.